Herkese selamlar. Hoş geldik birbirimizin evlerine. Her akşam olduğu gibi nasip oldu. Bu akşam da geldim sizlere. Ama geçmeden önce size yarını anlatacağım. Aslında bu gece 7 Mayıs gecesi ama ben size salı gününü anlatacağım. Salı günü bizi neler bekliyormuş hemen anlatmak istiyorum ama geçmeden önce güzel bir beğeninizi almak isterim. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım varsa bir abone ol butonu tıklarsanız böylece her akşam sizin evlerinizde ücretsiz bir şekilde konuk olmamı sağlayacaksınız. Böylelikle o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin, olur mu? Meraklılarına bir duyurum var. 21 Mayıs'ta tarot eğitim sınıfım açılacak. 6. sınıfım açılıyor ve 2023 yılında başka açılmayacak. Sınırlı sayıdaki bu eğitimimden, sınırlı sayıdaki bu sınıfımdan, online olarak yapılacak olan bu eğitimden faydalanmak istersen de aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydını hemen oluşturabiliyorsun ya da detaylı bir bilgi alabilirsin. Şimdi hemen geçmek istiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Pazartesi günü bizi neler bekliyor olacak? Az önce salı mı dedim? Demedim değil mi? Öyle bir şey yapmadım. Tamam. Bugün günlerden pazar, pazar akşamındayım ve ben size pazartesini anlatacağım. Ve anlatıyor olduğum pazartesi günün etkisi çok kıymetli çünkü genelde pazartesi gününün etkisi haftanın özeti anlamına geldiğine çokça şahit olmuşumdur. O yüzden lütfen notlarınızı alın ya da bu videoyu bir yere kaydedin. Açıp açıp tekrar dinlemenizi istiyorum. Şimdi hatırlarsanız bir önceki günde söylediğim birçok şey gündeme geldi. Özellikle okullarla ilgili önemli bir haber gelebilir dedim. 15 Mayıs'ta okullar kapanacağı açıklandı seçimden dolayı. Provokasyonlara çok dikkat edelim, olaylar büyüyecek dedim. Haksızlık, etik olmayan konular yapılacak dedim. Ve bazı siyasi liderlerin araçlarına, konvoylarına taşlar atıldı ve orada birazcık bu çok yorum yapılacak bir durum değil ama dünkü videomu dinleyerek neler olacağını orada ben anlatmıştım. Tekrar izleyebilirsiniz. Şimdi baktığım zaman yani ne olduğunu tam olarak anlayabilmek için bir önceki videomu dinleyebilirsiniz. Şimdi baktığım zaman güzel arkadaşlarım ay yay temasıyla pazartesi gününü geçireceğiz. Yay teması sosyal medya konuları göstermektedir, siyasi konuları göstermektedir. Ticari konuları, anlaşmalarımızı, sözleşmelerimizi, yolculuklarımızı, trafiği, imzalarımızı, alışveriş gibi konularımızı göstermektedir. Hukuksal konuları göstermektedir. Demek ki bu konu çok ön planda, bu cepte. Fakat bu konu güzel arkadaşlarım Neptün'den bakın sert açılıyor.
Neptün'den gelen sert açı bir şeyi görememek, yanlış anlaşılmak, yanlış aktarılmak, yanlış, yalan haber, yalan siyasi haberlerin çok olduğu bir gün geçireceğiz ve bir hafta geçireceğiz. Aldanma, aldatılma gündemleri çok aktif olacak ve bunun içerisinde bakın Requiem devrede ölüm kokuyor. Ölüm içerikli, öldürmek amaçlı ve üstü kapatılan, işte ölü süsü verilen bazı durumlar yaşanılabilir. Ve buradaki Shiva asteroidi aslında artık bu hafta hiçbir şey eskisi gibi olmayacağının göstergecisi. Ve Shiva olduğu zamanlar bir konunun gürültülü bir şekilde değişeceği anlamına gelmektedir. Bakalım ne olacakmış? Buradaki Persephone'nin varlığı anne çocuk konularına aman ha çok dikkat edin diyor. Şimdi anne çocuk konuları, ebeveyn çocuk konularına dikkat edin diyorlar. Birilerinin birilerinden ayrılması ve elini kolunu kaldırarak böyle isyan ederek bir ayrılık, serzeniş var ve ucuna bakın sert açılı bir ölüm teması var. Suyla gelen sıkıntılara aman ha dikkat edin diyor. Açının sertliği suyun sert olması anlamına gelebilmektedir bu durum. Şimdi buradaki baskınlığı gösteren asteroidimiz bize sanki pazartesi günü ve aynı zamanda haftanı biraz böyle aç kalmak, açlıkla alakalı biraz zorlanılan, susuz kalmak, aç kalmakla ilgili bir gündem verecektir. Belki suyun az olmasıyla ilgili bir haberler ya da susuz kalmakla ilgili haberler ya da gerçekten gündelik rutin hayatımızda çok susadığımız, çok acıktığımız bir gün, bir hafta geçirebiliriz. Bu da cepte. Şimdi karşıya bir bakalım. Biliyorsunuz bu son günlerde birliktelikler, ilişki kurmak, işbirliği kurmak konusunda biraz zorlanılan bir süreçten geçiyordu. Ve şimdi karşıya baktığım zaman buradaki semboller bana geçmişle ilgili, bakın Mnemosyne'nin varlığı, bakın sert açı. Geçmişi unutma diyor ya da geçmişteki hataları, sıkıntıları unutma ya da geçmişteki bazı şeyler Neptün'den sert açı alıyor. Üstü kapatılacak ya da geçmişteki bazı benzer olaylar gündeme gelecek. Neden tekrar gündeme gelme mantığını kullanıyorum? Çünkü biz bir yay temasındayız ya güzel arkadaşım. Yay Jüpiter'le bir bağlantılı bir şeyi çoğaltmak, büyütmek derken buradan daha çok aslında bunu bir önceki gün çok etkiliydi. Etkisini bugün sürdürdüğü için yorumlamak istiyorum. Şimdi Venüs'le bir bağlantılıydı. Venüs'le Merkür arasında bir karşılıklı ağırlama vardı ve Merkür de retroydu. Yani bir şeyi tekrar etmesiydi aslında. Bir önceki enerji buradan bahsediliyor. Ama yine de Merkür'den bir açısının olduğunu bilmenizi istiyorum bu konuların. Şimdi baktığımız zaman Satürn-Merkür arasında bir açı var. Eyleme geçerek geçmişte yapılan bazı şeyler düzeltilebilir anlamına gelmektedir. Bu da bir cepte. Burayı bir temizleyelim. Hızlıca şöyle size neler söyleyeceğim. Bir bakalım şuradan. Evet, gördünüz mü? Buradaki sembol bir şeylerin tekrar gündeme geleceği anlamına gelmektedir. Ama aynı şeyin tekrar tekrar gündeme gelip değişen hiçbir şeyin olmadığı anlamına da gelebilir. Buraya bir dikkat edin. Eğer senin gündelik hayatında ne yapmak istiyorsan bu cümlelerim önemli. Eğer ki ayrılınan bir konu tekrar gündeme gelip bir şeyi başlatmak istiyorsan lütfen bekle. 18 Mayıs'a kadar bekle. 18 Mayıs'ta artık Merkür Retrosu'ndan bir kurtulmuş olacağız. Ve o tekrar bir düşün. Gerçekten doğru mu düşünüyorum, doğru mu istiyorum, gerçekten istiyor muyum, gerçekten istemiyor muyum? Bunun gerçek cevabını, daha doğru cevabını 18 Mayıs'ta vereceksin. 18 Mayıs'tan sonra vereceksin. Bunu bilmeni istiyorum. Şimdi bazı ticari konular, seyahatler, yolculuklar, eğitimlerle ilgili bazı sancılı bir süreç gösteriyor. Bakın ne gördüm. Burası biraz hekimleri, cerrahi konuları, yoğun bakımı, ilaçlarla ilgili konuları göstermektedir. İlaçlarla ilgili, ticaretle ilgili bazı yolsuzluklar söz konusu olabilir. Bazı ilaçların zehirinden bahsedilecek, kötü yan etkilerinden bahsedilecek. Biraz araba sembolü açıya girmiş, sert açıda araçlara, trafiklere lütfen ayrıca dikkat etmenizi istiyor buradaki sembol. Ben yine bu pazartesi gününün yorumu ile ilgili Instagram sayfamda detaylı yazılar yazıyorum. Burayı çok uzatmamak adına birazcık da orada bilgi veriyorum. Haberiniz olsun. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğin için. Umarım çok uzatmamışımdır. O güzel pozitif yorumlarını lütfen benden esirgeme. Beğendiysen bir beğen butonu tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için ufak bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Lütfen unutma, 21 Mayıs'ta online tarot eğitim sınıfım açılacak. Sen de benim gibi eğitimler verebilmek, benim eğitimlerimden faydalanmak, danışmanlıklar verebilmek ve aynı zamanda kendi sorularına güzel cevaplar verebilmek istiyorsan aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkimi tıklayarak kendi kaydını hemen oluşturabilirsin. Çok öpüyorum seni. Görüşürüz. Bay bay.